Uzman Gözüyle programımızın bu bölümünde Doktor Cenk Kiper bizimle birlikte olacak. Kendisi kadın hastalıkları ve doğum uzmanı, aynı zamanda psikoloji uzmanı, bir kez daha belirtelim. Ve bugün konuşacağımız konu sağlıklı ve mutlu bir cinsel yaşam nasıl olmalı? Bunu galiba konuşmaya ihtiyacımız var. Nasılsınız öncelikle, hoş geldiniz.
Merhabalar, nasılsınız?
Sağlıklı ve mutlu bir cinsel yaşam ve bu kadar konuşulması size neler ifade ediyor uzman gözüyle?
Cinsellik hayatın bir parçası. Her zaman yaşadığınız bir süreç. Cinselliği yalnızca aktif olarak yaşadığınız zaman hayatımızda cinsellik yok. Her saniyesinde var. Daha anne karnındayken bile kız bebek, erkek bebek diye bir rol biçiliyor ve bütün hayatınız o rolünüze göre devam ediyor. Belki çocukken yalnızca giyim tarzınızla, işte saçınızın uzunluğuyla, isminizle bir cinsel yaşantınız varsa bu aktifleşince ergenlik dönemiyle beraber bütün sosyal rolünüzde birebir rol alıyor. Yani yetişkinliği hissetmeniz için cinselliği de hissetmeniz gerekiyor. Cinsel kimliğinizi de tam olarak hissetmeniz gerekiyor. Buradaki bir sorun varsa o size bütün hayatınız boyunca mutsuzluk getiriyor. Eğer sağlıklı bir cinsel süreciniz varsa kimliğin kabulünden eylemine kadar mutlu, huzurlu bir insan oluyorsun.
De kadınlar kadar sorunla boğuşuyorlar cinsel hayatla ilgili.
Tabii tabii.
Erken boşalma bunlardan galiba en çok görüleni. Çünkü bizim programda şöyle bir şeyimiz var. Biz izleyiciye göre de belirliyoruz konuları. Yani biliyorsunuz siz de aşağı yukarı sizinle konuşmalarımızda da bu var zaten. Mesela izleyiciler diyorlar ki şu konuyu da bir yapar mısınız diye. En çok da sizinle ilgili, yani cinsellikle ilgili geliyor. Hani siz derken sizin bizle birlikte olduğunuz için sizi söylüyorum ama yani bu konuyla ilgilenenlerle ilgili çok geliyor sorular.
Tabii ki.
Peki erkeklerde ne oluyor? Böyle bu kadar sıklıkla mı görülüyor gerçekten?
Evet ya, bu erkeklerde daha yüzdesi yüksek bir oran, %60'a %70'e varan bir kontrolsüzlük var. Tabii bunun bir de dezavantajı var, şöyle bir şey. Eğer erkek sürecini kontrol edemiyorsa ve süreci kaybedip boşalıp bitiyorsa süreç bitiyor. Cinsellik bittiği için de eylem bitmiş oluyor. Bu da gene aynı şekilde vajinismus gibi sıkıntı yaratan bir süreç haline geliyor. Ve insan için baktığınız zaman en önemli şey yaşamaksa, değerli ve özgür yaşamak. Özgürlükte hayatınızı, yaşadığınız süreçleri sizin belirlemeniz. İşte burada bir kontrolsüzlük meydana çıktığı zaman bu cinsel yaşam sürecinizi, boşalma sürecinizi siz belirleyemediğiniz zaman aslında bir takım şeylerin, bir takım duyguların, tutkuların esiri olmuş oluyorsunuz. Tabii bu da sizi gerçek anlamda özgür bir birey olmaktan uzaklaştırıyor. Ne oluyor? Bunu yaşayan kişi Partnerini tatmin edemediği için mutsuz, kırgın oluyor, kendini ezik hissediyor ve uzun aşamalarda bir süre sonra hem kişide hem partnerinde hassız, mutsuz yaşanan bir cinsellik sürecinde cinsel isteksizlik ve erkeklere de daha da kötü olarak psikolojik sertleşme süreçleri meydana geliyor. Tamamen çiftler birbirinden uzaklaşabiliyor. Gene kırılgan erkek bu gerginliğini, kırgınlığını, mutsuzluğunu sosyal yaşamında işine yansıtıyor. İşinde mutsuz olunca daha da kırılgan olup